Merhaba, ben Melek Aleyna Rat. Bu sunumda sizlere kalp yetmezliği tahmini üzerine yaptığım makine öğrenmesi projemi tanıtacağım. Projem iki temel bölümden oluşuyor. İlk bölümde AI Explorer'da yayınlanmış bir akademik makaleyi, şu an gördüğümüz olan o makaleyi detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Bu makalede kalp yetmezliğini tahmin etmek için çeşitli makine öğrenmesi algoritmalarının nasıl çalıştığını, uygulandığını ele alınıyor. İkinci bölümde ise Kaggle'dan aldığım gerçek bir veri setini, şu an gördüğümüz gibi benzer algoritmaları kendim uygulayarak elde ettiğim sonuçları sizlere olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlk olarak incelediğim makaleden bahsetmek istiyorum. AI Explorer'da 2022 yılında yayınlanan Heart Failure Prediction Using Machine Learning Models başlıklı bir çalışmadır. Makalemizin temel amacı kalp yetmezliği riski taşıyan bireylerin verilerini analiz ederek bu rahatsızlığı erken teşhis edilebilecek modelleri geliştirmektedir. İlk olarak neden bu konuyu seçtiğim ve projemin amacından da bahsetmek istiyorum. Bu projemin temel amacı kalp yetmezliği tanısını almış bireylerin ait yapısal ve kimlik verilerini kullanarak ölüm riski yani death event tahmini gerçekleştirmektedir. Bu amaç doğrultusunda makine öğrenmesi ve derin öğrenme algoritmaları kullanarak bireylerin yaşamsal durumu üzerinde sınıflandırma modeli inşa etmektedir. Bu yüzden bu projeyi seçtim diyebilirim. İlk olarak AI Explorer'daki seçtiğim makaleden bahsetmek istiyorum. Bu makalede kullanılan veri setinde bir hastaneden alınmış 299 hastaya ait bilgiler verilmektedir. Burada gördüğümüz gibi bu bireylerin yaşları, cinsiyeti, diyabet durumu, çıkarması, tansiyonu gibi 13 farklı özelliği verilmiştir. Hedef değişkenimiz ise death event'tır. Bu değişken hastanın hayatta kalıp kalmadığını belirtmektedir gördüğümüz gibi. Bu veri seti üzerinde de farklı makine öğrenmesi algoritmaları uygulanmıştır. Bunlar arasında Decision Tree yani karar ağacımız, KNN'imiz, Naive Bayes, SVM ve Random Forest bulunmaktadır. Evet, bunun devamında ise şu an sizlere kullandığım veri setinden bahsedeceğim. İlk olarak veri setimizde Pandas'tan yararlandığımız from import files, upload files'tan veri setimizi tanımlıyoruz. Veri setimizi CSV dosyaları farklı kaynaktan elde edilmeleri nedeniyle çeşitli karakterlerle kodlanmasıdır. Bu çalışmaları biz Google Colab ortamına yüklenen kalp yetmezliği veri setinin karakter kodlamasını Python programlama dilinde yer alan bu kütüphane aracılığıyla otomatik olarak tespit ettik. Şimdi gördüğümüz, buradan bahsediyorum sizlere. Bu uygulamada kodlamanın uyumsuzluğundan kaynaklanan veri kaybı, hatalı karakter ve okuma hatalarını önleyerek analiz sürecinin doğruluğunu ve güvenilirliğini arttırıyor diyebilirim. Burada gördüğümüz. Ve şimdi de buraya geçiyorum.
Ve özellikle de burada çok dilli veri kümeleriyle çalışan araştırmaların bu tür otomatik kodlama tespiti yöntemiyle de veri kalitesini korumada önemli bir rolü vardır. Şimdi de burada gördüğümüz Pandas kütüphanemizi read CVC fonksiyonunda varsayılan olarak kullandık ve bu kütüphanede durum analizi yapmasını engelliyor diyebiliriz. Şimdi de diğer aşağıdaki kütüphanelerimize geçiyoruz. Şimdi şurayı size anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi bu gördüğümüz makalemizi, burada gördüğümüz makalemizde burada CVM yöntemi kullanıyoruz. CVM yönteminde ise kalp yetmezliği tanısına ilişkin bir veri kümesi üzerindeki algoritma olan CVM'i kullandık. Bu da sistematik bir yaklaşımla gerçekleşmiştir diyebiliriz. İlk olarak Python programlama dilinde yaygın olarak kullandığımız Pandas, Seaborn, Matplotlib gibi görselleştirme kütüphaneleriyle biz bunu görselleştirdik. Ve veri setinde yer alan ancak tamamı eksik olan bir sütun olan Unnamed 13, burada gördüğümüz burada Unnamed 13 devre dışı bırakılmıştır. Ayrıca sayısal olması beklenen serum kreatinin değişkeninde ise metin formatında bulunan ay ifadeleri de temizlenmiştir. Veri ön işlem adımlarından burada gördüğümüz death event kısmından bahsetmek istiyorum. Burada açıklayıcı değerlerimiz X ve Y olarak belirttik. Değişkenlerimiz X ve hedefimizi Y olarak biz ayrıştırdık. Burada gördüğümüz gibi veri setimizde %80 oranında başarı, %80 eğitim seti ve %20 test şeklinde bölünerek kernel linear parametresiyle yapılandırdım. Doğrusal CVM modeliyle eğitilmiştir. Modelin başarımı doğrusal oranı sınıflandırma raporu ve karışıklık matrisi gibi ölçütlerle değerlendirildi. Yani buradaki bu sürecimizde, şu an gördüğümüz sürecimizden bahsediyorum. Buradaki null değerlerimizi de katmadan veri temizliğini ve uygun algoritma seçmenin sınıflandırma modelinin başarısı üzerindeki rolünü biz burada görmekteyiz yaptığımız analiz sonucunda. Şimdi de diğer tanımıza geçiyoruz. Bu çalışmada ne kullandık? Bu çalışmada ise kalp yetmezliği tanısı konmuş hastalara ilişkin bir veri kütüphanemiz var. Bu veri kütüphanesinde ise radyal tabanlı fonksiyon yani RBF çekirdek kullanan ve CVM algoritması uyguladık. Analiz sürecinde veri temizleme kullandık. Burada gördüğümüz gibi ve sistematik bir yapıda gerçekleştirdik. İlk olarak yine Python dilinde Pandas'tan yine verilerimizi girdik ve çıktımızı aldık. Modelleme aşamasında yine hedefimiz death event burada gördüğümüz gibi ve değişkenlerimiz %80 ve %20 oranında ayrılmıştır. Ardından CVM algoritmanın doğrusal olmayan ilişkileri daha iyi test etmek için RBF çekirdekli sürümü kullanarak sınıflandırma modeli oluşturduk.
Ve modelin performansı, karışıklık matrisi, sınıflandırma raporu ve doğruluk oranı ölçütleriyle de biz burada gördüğümüz gibi bunları değerlendirdik performansımızı ve buradan çıktısını aldık. Ve biz bunun sonucunda ne buluyoruz? RBF çekirdeği ile elde edilen SVM modelin veri seti üzerindeki sınıflandırmasını, başarısını ortaya koymakta olup ve bu yöntemi sağlık verileriyle yapılan tahminleme çalışmalarında etkili bir araç olarak göstermeye hedefledik. Burada gördüğümüz sonucumuzu da burada veriyoruz. Bu şekilde. Buradaki başarı ve başarı oranlarını da anlattığım gibi. Ve şimdi diğer kütüphanemize geçiyorum. Bu çalışmamızda kalp yetmezliğindeki veri kümesi üzerindeki bu çalışmamızda kalp yetmezliğindeki veri üzerindeki stokastik gradient yani SGD yöntemi kullanarak doğrusal destek vektör yöntemi kullanarak lineer SVM ile sınıflandırmayı gerçekleştirdik. Buradaki analiz sürecimizde veri temizleme, özellik mühendisliği ve modelleme aşamalarını da içermektedir. Ve yine temizleme hedef kümemizde DTVens kullandık. Burada da yine %80 eğitim seti, %20 kütüphanede yer alıyor. SGDC, SGDC Classifier sınıfı kullanılarak Loss Hinge parametresiyle, burada gördüğümüz Loss Hinge parametresiyle SVM modelin eğitimini sağladık. Burada modelin performansı, karışıklık matrisi, sınıflandırma raporu ve burada gördüğümüz doğruluk tahmini elde edilen sonuçlar SGD tabanlı lineer SVM modelinin kalp yetmezliği tahmininde makul bir sınıflandırma başarısının olduğunu göstermektedir. Şurada sonuçlarını da gördüğümüz gibi. Ve şimdi bir diğer kütüphanemize geliyoruz. Burada gördüğümüz üzere. Bu kütüphanemizde ise Random Forest uygulamasını kullanıyoruz. Kullandığımız sınıflandırma analizi gerçekleştirildi. Uygulama sürecinde yine veri temizleme, dönüştürme ve modelleme adımlarını inceledik. Burada da kalp yetmezliği olarak tanımladık. Yukarıda da bahsettiğim gibi 13 tanımlanmadı. Unnamed olarak tanımladık burada. Yine aynı şekilde burada da DTevent değişkeni, burada gördüğümüz gibi DTevent değişkenimiz var. DTevent değişkenini hedef alarak yine %80 eğitim ve %20 test olarak biz bunu ikiye ayırdık. Modelleme aşamasında ise, buraya biraz aşağı inmem lazım. Bu aşamamızda ise Scikit-learn kütüphanesinin Random Forest Classifier sınıfı olarak 100 karar ağacından oluşan bir ensemble model oluşturuldu ve eğitim verisi üzerinde eğitildi. Modelin başarının doğru oranını, sınıflandırma raporunu burada gördüğümüz rapor kısmında sonuçlarımızda elde ettik. Elde edilen bulgular sonucunda da Random Forest algoritmasının tıbbi veri sınıflandırması etkin bir yöntem olduğunu ve kalp yetmezliği tahmininde yüksek performans sergilediğini de yukarıda görmekteyiz diyebilirim. Burada da sonuçlarımızı görüyoruz ve bir diğer kütüphanemize geçmek istiyorum. Bu kütüphanemizi şu an biraz daha aşağıya almam lazım. Bu diğer kütüphanemizin de sonucundaki değer sayısını size göstermek istiyorum. Burada yaklaşık 100 tane değerimiz var. Bu çalışmamızda ise kalp yetmezliğine yönelik tıbbi veriler, yani burada yapay sinir ağlarıyla mimarisi kullandığımız sınıfsal analiz gerçekleştirilmiştir. Yukarıya çıkamıyorum. Evet. Bu kütüphanemizde yapay sinir ağlarıyla gerçekleştirdik. Yapay sinir ağlarıyla uygulama sürecinde yine aynı şekilde veri temizleme, değerlendirme 3 temel aşamadan yine geçti hepsinde olduğu gibi. Yine burada tanımladığımız veri setlerimiz aynı şekilde DTEvent'tan bahsediyorum. Burada yine eğitim setimizde X-Train, X'i ve Y'yi tanımladık. Random state'imizin 42 olarak, yani döngüsünden bahsediyorum. Bunun dışında da modelleme aşamasında TensorFlow kütüphanesinden yararlanıyorum. Buraya inmem lazım. Evet, modelleme aşamasında ise Keras kütüphaneleri kullanarak çok katmanlı bir yapay sinir ağ modeli oluşturdum. Model sırasıyla 62, 32, 16 nöronlu 3 gizli katman ve bir çıkış katmanı oluşmaktadır. Aktivasyon fonksiyonu olarak gizli katmanları, ReLU çıktı katmanında ise ikili sınıflama için sigmoid fonksiyonu tercih edilmiştir burada. Ve bunun dışında da 100 epoch boyunca eğitilmiştir. Modelin başarımı, karşılıklı matrisi, doğruluk oranı ve sınıflandırma raporu. Burada gördüğümüz gibi elde edilen sonuçlar derin öğrenme modellerine kalp yetmezliği gibi ikili sınıflandırma yöntemi sunduğunu göstermektedir. Ve şimdi de sunumuma geçiyorum. Burada yukarıda anlattığım X Explorer'daki makaleden bahsettim. Sonra burada Kaggle'dan aldığım veri setleriyle makalemi birleştirdim. Bunun sonucunda elde ettiğim bulgulara gelecek olursam da burada gösteriyorum. Makalemin modelinin adı, doğruluk oranını, Linear SVM, RBF, Stochastic Gradient, Random Forest ve DNN'de buradaki doğruluk olan oranlarını burada görebilirsiniz. Bunun dışında sonuç kısmında da yukarıdaki sonuçlara göre de Random Forest modelinin en yüksek doğruluk oranı %78.33, sınıflandırma görevinde en başarılı yöntem olmuştur. Bunu %75 doğrulukla SVM, RBF ve %71.6 ile Linear SVM takip etmektedir. Buna karşılık yani derin sinir ağlarında da %58.33 doğruluk sağlayan En düşük başarıyı göstermektedir. Peki bu neden, bu düşüklüğün temel nedeni nedir derseniz, bunun temel nedeni ise birinci sınıfa ait örnekleri hiç doğru tahmin edememesi ve yalnızca sıfıra odaklanmasıdır. Bu durum sınıf dengesine karşı modelin duyarsız olduğunu ve daha fazla hiperparametre optimizasyonu, katman düzenlemesi veya teknikler ihtiyaç duyduğunu göstermektedir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sunumum burada sona erdi. Teşekkür ederim.